Elektrik çarpmasında vücutta meydana gelen hasar akımın büyüklüğüne göre değişir. Elektriğin vücutta giriş yerinde küçük yanıklar olabileceği gibi derin doku hasarı, hatta iç organlarda veya sinir sisteminde hasar oluşabilir. Elektrik çarpmasında ani ölümün sebebi ise kalp ritminde bozulma ve kalp durmasıdır. Geç dönem kalp durmasının sebebi ise kas ve iç organ hasarına bağlı gelişen böbrek yetmezliği ve bunun sonucunda ortaya çıkan potasyum yükselmesidir. Elektrik çarpması durumunda elektrik akımını kesmek ilk yapılması gereken şeydir. Eğer akımı kesemiyorsanız kuru ve yalıtkan bir cisim ile, bu tahta sopa veya plastik sandalye olabilir, kişinin akımla bağlantısını koparmak gerekir. Eğer elektrik çarpmasına uğrayan kişi ıslak zeminde bulunuyorsa durum çok daha tehlikelidir. Çünkü su elektriği iletir ve yardım etmeye çalışan kişi de elektrik akımına kapılabilir. Bu durumda ıslak zemine asla çıplak ayakla veya çıplak elle yaklaşmamalı. Elektrik akımının kesildiğinden tamamen emin olduktan sonra yalıtkan ayakkabı ve eldivenlerle kişiye dokunulmalıdır. Kişinin bilincini, solunumunu ve nabzını kontrol ettikten sonra gerekiyorsa yüz on iki acil yardıma haber verilmeli ve yüz on iki gelinceye kadar eğer temel yaşam desteği gerekiyorsa ve buna yetkiniz varsa bu işlemi uygulamalısınız.